A eksi B eşit B eksi C eşit altı ise A kare artı C kare eksi iki A B kare iki A B kare nedir? Şimdi iki kare farkı ile ilgili bir soru. Öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan, bir türlü anlamak istemedikleri bir soru. Yazışla ilgili bir e, durum söz konusu. Doğru yazdığımız zaman bu soruyu çözebiliriz. Yani şu şekilde A kare artı C kare, şuradaki eksi iki B kareyi ayrı ayrı yazacağız. Şu şekilde. Sonra bu eksi B karenin birini A kare ile diğerini de C kare ile bir araya getireceğiz. Sonra bildiğimiz iki kare farkını uygulayacağız. A kare eksi B kare A eksi B A artı B, C kare eksi B kare de C eksi B C artı B olarak yazılır. Şimdi A eksi B altı olarak verilmiş. Yazalım. B eksi C altı olarak verilmiş ama dikkat edersek burada B eksi C altı ise C eksi B eksi altı olur. Eksi altı çarpı C artı B. Şimdi bu altıları dağıtalım. altı A artı altı B. altı parantezine de alınabilir. Eksi altı C eksi altı B. Şuradaki B'ler gider. Buradan e, altı parantezinde A eksi C yazılır. İşte ikinci soru burada başlıyor. A eksi C nedir? Şimdi A eksi C'yi bulmak istiyorsak şunları alıyoruz. Alt alta yazıp bu şekilde yok etme usulüyle toplarsak taraf tarafa A eksi C on iki olarak bulunuyor. Yani burada iki zorluk var. Birincisi bunları ayrı ayrı yazmak. İkincisi de verilmeyen A eksi C'yi bulmak. İki problemi de bu şekilde çözer. Cevabı yetmiş iki olarak buluruz. Hemen kendini dene. Sayı vermeden iki kare farkı özdeşiyle çözüme yapmaya çalışalım.